Hristiyan inancında şeytan bir hayvan suretinde gelip Havva anamızı kandırdı, Adem'i de Havva kandırdı diye geçer. Ama İslam inancında böyle bir şey yoktur. Şeytan direkt olarak Adem Nebi'ye vesvese vermiştir. Cennetin içine giremeyeceği için cennetin yanından diye ehl-i sünnet alimleri bu ayetleri böyle tefsir ederler. Cennetin yanından Adem'e vesvese vermiş ve devamlı konuşmuştur. Siz biliyor musunuz o ağaçtan yemeniz neden yasak kılındı? Bu ayettir. Neden? Çünkü o ağaçtaki meyveden yerseniz ebedi olarak burada kalacaksınız. Ama Allah sizi buradan çıkartmak istiyor dedi ve o ikisini ağacı yeme noktasında, elmayı, meyveyi yeme noktasında zorladı, vesvese verdi ve kandırdı. Ama Adem Nebi'yi kandıran Havva anamız değildi. Bu kadınlara atılan bir iftiradır. Hristiyanlıkta kadınlar çok aşağılanır. Ve ne derler? Havva Adem'i kandırdığı için Allah Havva'ya bir ceza olarak kan akıtmayı verdi. Her ay hanımların bir hayız hali vardır. Bir hafta 10 gün sürer. Bu bir cezadır. Bunu Adem'i kandırdığı için Havva'ya vermiştir diye bir sapık inanışları var Hristiyanların. İslam bunu kabul etmez. İslam'da kandırılan Adem Nebi'dir. Kararı veren de Adem Nebi'dir. Söz verdi Allah Teala'ya yemeyeceğine dair ama unuttu diyor ayet-i kerimede. Unuttuğu için yedi. Yoksa kasten yemedi. Unuttu ve biz onları çıplak bırakıp dünyaya gönderdik. Ayetler böyle bitiyor. Sınav edildiler ve sınavı kaybettiler. Ama şunu çok iyi bilelim. Havva validemiz kandırmadı Adem Nebi'yi. Bu Hristiyan inancıdır.